Adamın gönlünü alacağız diye gittik. Bir bayağı kanka olduk şu an herifle ya. Böyle bir durum var.
Aşkım sen istediğinde yapamayacağın şey yok vallahi.
Tabii canım.
Artık engelimiz de kalmadı. Ne yapıyoruz?
Ne yapacağız? Tutturacağız diziyi. Tekrardan bir numara olacağız.
Aynen öyle. Hadi iyi provalar aşkım.
Sağ ol canım benim. Görüşürüz. Selamlar hocam.
Merhaba.
Tolgacığım selam.
Selam.
Ne haber?
Selam.
<laughs> Eyvallah.
Bu arada yeni tanıtım senaryosunu gördüm.
Merhabalar Aslı Hanım.
Harika. Bayağı beğenilecek. Şimdiden söyleyeyim.
Ay vallahi ben de bayıldım. Komediyle romans böyle çok güzel bir dengede olmuş, çok iyi.
Değil mi?
Vallahi Asya ile Tolga da çok yakışmışlar <laughs> yani. Açıkçası benim başlarda böyle biraz şüphelerim vardı. Yok değil.
Asya'nın yolu açık. Benim asıl derdim Tolga.
Merak etmeyin Suzan Hanımcığım. Oğlunuz emin ellerde.
Bak Nesrin, sen star bir oyuncuyu çekip çevirecek segmentte bir menajer değilsin. Doğruya doğru. Benim özüm sözüm bir.
Şimdi benim buna verecek çok güzel bir cevabım olurdu ama siz benden yaşlı, büyüğüm olduğunuz için <laughs> ben terbiyemle beraber <laughs> burada oturup susmayı tercih ediyorum.
Sus zaten.
Suzan Hanım, şimdi bu tanıtım falan dizi başlayacak ya. Sonra benim menajerliğimi de yapacaksınız değil mi? Çünkü başlamak istiyorum artık ben de.
Hele şu dizi bir tutsun, o kolay.
Ha, tutsun.
Evet, sayfaları açalım.
Açalım hocam.
Açık, ben açmıştım zaten.
Ben de şimdi bakıyorum bir kısa göz
Asya'cığım
Hocam.
geç.
tebrik ederim.
Göz gezdiriyorum ben de.
Hı.
Arkadaşlar şimdi orman gezisindesiniz, tamam mı?
Hı hı.
Gruptan ayrı düşmüşsünüz,
Hı hı.
Hı hı.
kaybolmuşsunuz.
Hı hı.
Bu yüzden kendi aranızda bir de tartışma başlıyor.
Hı hı.
Tamam, buradan alalım.
Hı hı.
Tamam.
Ben başlayayım mı hocam? Ne yapalım? Ben mi başlayayım? Tamam. Hadi bakalım. Her şeyi çok biliyordun ya Ayşe Hanım. Kaybolduk.
Hayır Emre Bey. Kaybolduğumuz falan yok. İşte buradan gideceğiz.
Saatimdeki pusulaya bakıyorum. Ve bu taraftan gitmememiz gerektiğini söylüyor.
Hayır. Bu taraf.
Ayşe Hanım, bu taraftan değil, bu taraftan gideceğiz. Saatimdeki pusulayı gör. Yönleri biliyor musun sen? Hı?
Hocam diyorum ki ben burada biraz yüksekten alayım çünkü sanki aşağılıyor gibi kızı biraz.
Yok yok, bence şöyle yap Asya. Şimdi hala sakin kal ki devamında çünkü sinirlenmeye başlayacaksın yani. Onun bir değeri olsun. Daha sakin başla yani.
Tamam. Deneyelim o zaman.
Buyurun efendim.
Ben o zaman şu pusuladan alıyorum hocam.
Tabii.
Tamam. Yönleri biliyorsunuzdur herhalde değil mi?
Yönleri ilkokulda öğretiyorlar Emre Bey. Benim yön duygum da iyidir. Sizin saatinizin pusulası bozulmuş galiba.
Sen benim saatimi bozuk mu dedin? Sen bu saatin kaç dolar olduğunu biliyor musun ha? Dünyada sadece 100 kişi de var bu saatten. Senin yön duygun bozulmuştur. Ben bu taraftan gidiyorum. Sen istersen o taraftan gidip kaybol ya da beni takip et.
O zaman size iyi yolculuklar diliyorum Emre Bey. Zira yolunuz epey uzun sürecek. Çünkü ters tarafa yürüyorsunuz.
Göreceğiz. Ayşe.
Göreceğiz Emre Bey.
İşte bu.
Çok güzel.
İşte bu.
İyi miydi hocam?
Harikasınız. Harikasınız çocuklar.
Hadi çekelim o zaman hemen.
Çekelim hocam. Vallahi hazırım ben de. Hemen çekelim.
Ya ben bu sahneyi arkadaşlar çok otantik bir yerde çekmek istiyorum.
Hı.
Tamam mı?
Tamam hocam, otantik.
Şimdi üçümüz baş başa ormana gideceğiz arkadaşlar. Orada biraz böyle yürürüz. Ne bileyim işte yoruluruz. Mataramızı açarız, su içeriz. Ormanın ruhunu hissedelim diyorum arkadaşlar.
Tabii.
Sonra da mekanı bulunca ekip de gelir, sahneyi çekeriz. Olur mu?
Olur.
Ah. Çok olay bir sahne çekeceğim. Çok olay.
Çok güzel.
Gidiyor.
Koşuyor.
Hocam, hocam.
Hocam tamam.
Ne oluyor ayol?
Nereye koşuyorlar? Ay bu yönetmenin kafası bir değişik. <laughs>
Uf, çok iyi ya. Mekana bak.
Of.
Çok güzel. Çok iyi.
40 dakikadır.
Sir, bayağı yürüdük gibi. Acaba çekelim mi? Ne diyorsun? Yeterli gibi.
Sabredin çocuklar ya. Senaryomuz güzel. Oyuncular zaten şahane. Kadrajım da mükemmel olursa bu iş okeydir. Yes.
İnşallah dönüş yolunu biliyordur. Vallahi beynim yandı yürümekten.
Ya işte öyle Asya Hanım. Kolay değil bu işler. Gördüğün gibi öyle televizyonda 3 dakika izlediğin sahne için. Bak sabahtan beri uğraşıyoruz gördün mü?
Kolay gördüğümü kim söyledi ki? Ayrıca ben çok televizyon izleyen birisi değilim yani.
Ay çok pardon ya. Reis sen şeysin değil mi? Belgesel izleyen tayfadansın. O ekip.
Yine bilemedin canım. Ben okumayı seviyorum.
Tamam. Doğum gününde sana kitap alacağım tamam mı? Ama bak beğenmemezlik yapmıyorsun.
Buldum buldum. Çocuklar.
Aa.
Hocam!
Nerede ya? Hocam!
Tolga! Asya!
Hocam!
Hoca, ha orada.
Tolga!
Orada. Hocam geliyoruz. Yürü yürü.
Hadi hadi hadi.
Ne ara gitti oraya bu adam ya?
Bilmiyorum. Yürü hadi yürü. Yürü.
Süper burası, gelin.
Ya hocam gerek var mı? Böcek, püsür burası hep şey ya.
Hocam geliyoruz geliyoruz bekleyin.
Çok iyi olacak, gelin gelin.
Müthiş.
Asya gelin gelin. Aynen öyle, gel.
Daha da mı?
Asya! Asya gelin gelin.
Hocam bağırmayın, duyuyoruz biz. Bağırmaya gerek yok.
Çok iyi bir yer buldum, çok iyi.
Tamam geliyoruz.
Aynen öyle, gel. Of, mekana bak.
Gel.
Çok iyi.
Daha geliyoruz. Biraz daha mı gelelim?
Çok iyi. Süper. Çok iyi, gel gel, dur orada.
Gel durduk.
Durdum.
Dur Tolga, Asya dur.
Ha?
Çok iyi. Şimdi yaklaş yaklaş.
Yaklaş.
Şunlar mı yani? Bu mu? Burası mı?
Tolgacığım bu bir sanat.
Hocam bakın yanlış anlamayın. Dediniz geldik. Biz sizi dinliyoruz farkındaysanız. Ya bir şey değişmiyor.
Devam.
Bakın farkındaysanız hep ağaç arkamız. Hiçbir şey değişmiyor.
Devam devam devam. Çok iyi çok iyi. Evet Asya, Tolga yaklaşalım. Yaklaş.
Ha, bizim bahçede de çekerdik bunu. Bu sanatı yapardık yani. Neyse hadi.
Hadi Tolgacığım hadi.
Ha, peki evet yaklaşıyoruz.
Evet yaklaş yaklaş.
Yaklaştım.
Çok güzel.
Tamam yaklaştık yaklaşıyoruz.
Evet. Çok iyi. Dur. Dur abi orada.
Daha ne kadar yaklaşalım abi?
Asya yaklaşsana.
Ya yaklaştım işte.
Evet çok iyi.
Aa.
Tamam gerilme sen, tamam mı?
Niye gerileceğim ya ben?
Ya sen acemisin diye şey yapıyorum sana işte destek olmaya çalışıyorum.
Allah Allah niye gerileyim ya? Sen ne ima ediyorsun?
Ya bir şey ima etmiyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum sana o kadar. Her şeyi bir yere çekme. Allah Allah.
Çok iyi abi.
Geriliyorsun şu an her halinden belli ya.
Şimdi orada durun.
Sen yani ne kadar yaklaşabilirim artık ya?
Allah!
Tamam hocam yaklaşıyorum işte daha ne kadar yaklaş... Aa hoca yok. Hoca nerede? Tolga.
Düştü adam.
Düştü mü? <gasps>
Ha, düştü adam.
Ya uçurum orası ya uçurumla.
Hocam!
Tolga beni de al, beni de beni de. Çabuk.
Eyvah!
Tolga'ya bir şey olduysa ya adama bir şey olduysa. Hocam! Ay!
Öldü adam! Abi midem bulandı.
Hocam!
Oh.
Hocam öldünüz mü? Tolga'ya öldüyse adam ya.
Öldü.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ne bileyim ben. Gidelim hadi.
Ha nereye gidiyorsun?
Çağıralım birilerini.
Nereye gidiyorsun? Saçmalama adam burada ölmüş biz nereye gidiyorsun?
Ben bakamam ya. Ne yapacağız? Biz ne yapacağız?
Ben yardım çağıracağım.
Yok tamam hadi gidelim çağırırız.
Hayır dur yardım çağıracağım ya.
Allah'ım setimde öğretmen öldü. Bu nasıl bir kader ya? Of!
Telefon çekmiyor. Ya ne yapacağız Tolga hocam?
Dur.
İyi misiniz? Aa, karma diyordun karma karma al sana karma Allah'ım ben neler yaşıyorum ya ben neler yaşıyorum ya. <gasps>
Ya öldü adam.
Ya öldüyse?
Vallahi öldü dur. Hocam! Dur bakayım.
Atma ya. Kafasını atacaksın.
Tepki vermiyor adam.
Ben duramayacağım daha fazla aşağı iniyorum. Tut.
Büyük bir taş olsa o tepki verir ona.
Tut. Oha. Tut elimi iniyorum.
Dur Asiye dur. Hayır nereye iniyorsun ya? Öyle bir şey olmaz. Düşersin düşersin sen dağcı mısın?
Tolga belki adamın ilk yardıma ihtiyacı var ya.
Asya doktor musun sen ya? Bir çekil şuradan hadi. Çekil. Tamam.
Ben iniyorum.
Ne?
Ben ineceğim, tamam.
Hayır sen de inme ya.
İneyim ben. Benim boyum daha uzun. Ben daha rahat inerim buradan, tamam? Hadi.
Bunun boyla ne alakası var? Tam olarak anlayamadım. Ne alaka boyla yani?
Asya. Ben iniyorum, tamam mı? İniyorum ben.
Dikkat et, dikkat et.
İniyorum. Ben Karakan'da yaptım buna benzer şeyler.
Aa! Hocam! Oh, Allah'ım sana şükürler olsun.
Ya hocam aklımı aldın ya.
Çok korktuk, yüreğimize indi.
Ya nasıl düştüm oradan öyle ya? Dublör gibi yuvarlandım öyle oradan. Vallahi başım benim döndü ya.
İyi misiniz hocam? Kafanızı falan vurdunuz mu yani? Hani beyin sarsıntısı falan tehlikeli biraz onlar.
Bir şey olmaz ona ya.
Yok yok Asya'cığım. Turp gibiyim ben ya.
Turp gibi turp. Göle de düşebilirdin. Göle de düşebilirdin hocam.
Allah muhafaza, evet hocam.
İyisin.
Çocuklar ben buradan tırmanamam. Siz böyle şu yoldan devam edin. Ben şuradan giderim zaten. Şurada patika var. Oradan dönerim. Tabela var ya, o gösteriyor zaten.
Tamam hocam.
Gidebilecek misiniz?
Dönerim ben.
Sıkıntı yok. Tamam.
Biz de hallederiz. Görüşürüz hocam.
Görüşürüz, görüşürüz. Sette görüşürüz.
Tamam hocam.
Tamam, tamam. Hocalar öyle, sen şey yapma, çok sorgulamayacak.
Dikkat edin.
Hoca takılma sen. Hoca o ya. O bulur yolunu bir şekilde.
Ne bileyim şimdi kafasını falan vurdu. Aklı yerinde değildir bir şeyler.
Yok hiçbir şey olmaz, adam yönetmen ya. Ona bir şey olur mu? O bir şekilde yolunu bulur.
İyi hadi biz de gidelim.
Sen şey yapma. Tamam hadi.
Nereye ya?
Sen nereye ya? Buradan gideceğiz hadi.
Ya şaka mı yapıyorsun? Çektiğimiz sahnedeki göndermeyi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun şu an ya?
Ben şaka yapar gibi gözüküyor muyum şu an? He? Ben kendimde miyim şu an sence? Gözümün önünde adam düştü, yuvarlandı falan, öldü sandım. Ben nasıl geldiğimizi biliyorum. Yay yaparak geldik yolu.
Ha.
O yüzden böyle gittiğimiz zaman aynı yere çıkacağız. Ben biliyorum şu an.
Ne yay çizmesi Tolga? Buradan indik ya daha demin. Şimdi buradan geri çıkalım ki kolay.
Asya, ben oradan indiğimizi biliyorum. Eğer buradan gidersek doğru yoldan gitmiş olacağız. Çünkü rota öyleydi. Ben gelirken hesapladım, anladın mı?
Ha rota. Ha rota falan deyince böyle terimler kullanınca ne oluyor? Senin tarifin çok daha fazla mı inandırıcı oluyor? Ne oluyor yani?
Sen şu an neden ofansifleşiyorsun? Tartışmak mı istiyorsun benimle? Şu an tartışalım mı burada? Burada mı tartışmak istiyorsun benimle? Bu mu yani modun? Hı? Ben basitçe anlatmaya çalışıyorum sana sadece.
Basitçe.
Evet.
Anlat basitçe dinliyorum. Anlat.
Şimdi basitçe dedim ya şimdi, mansplaining oldu değil mi? Oraya çekeceksin şimdi. Mansplaining yapmıyorum. Bunda bir anlaşalım, tamam mı? Ben yardımcı olmaya çalışıyorum, yolu bulmaya çalışıyorum.
Tamam basitçe dedin. Basitçe dinliyorum seni. Anlat.
Anlatmıyorum ya.
Anlatma.
Anlatmıyorum.
Anlatma.
Hadi çok biliyorsun ya, hadi git bakalım. Hadi git. Git bakalım, gelebiliyor musun sete?
Giderim.
E git.
Allah Allah ya.
Allah'ım.
Ben kaybolmayacağım Tolga.
Aynen.
Sen kendine dikkat et.
Tabii canım, kaybolmazsın.
Ben kaybolmam ama. Haberin olsun.
Ha, tabii, evet.
Şimdi kaybolacak. Ben aramak zorunda kalacağım. Hay Allah'ım ya.
Adam kibirden ölecek ya. Ben böyle bir inat, böyle bir özgüven görmedim. Neymiş? Yay çizmişmişiz. Yay çizmişmişiz ya.
Ay kaybolma diye yol tarif ediyoruz hanımefendiye. O bilmiş bilmiş oradan bana cinsiyetçilik dersi verecek. Bık bık bık. Her şeyi biliyor ya. Artist. Sonra kaybolunca da bağırır. İmdat! Yardım yok mu Tolga?
Allah'ım yarabbim, tamam anladık. Yakışıklısın, selvi boylusun, uzunsun, hoşsun ama şans eseri ünlü olmuşsun yani. Ne özelliğin var ki? Kenan mısın, Kıvanç mısın? Nesin ya sen? Nesin ya sen?
Yok ben televizyon izlemem. Kitap okurum falan. Tamam ya. En entelektüel sensin kardeş. Fener gibi aydınlatıyorsun karanlığı ışığınla. Hayda. Ben buradan geçtim mi ya? Bir dakika. Ben muhabbetini yaparken yolumu kaybettim. Nereden gelmiştim? Her yer birbirine benziyor. Şu ağaç mıydı ya? Ya Asya haklıysa? Allah'ım. Bu sefer ben haklı olayım ya. Bir kere benim tarafımı tut, rica ediyorum artık lütfen.
Ama yok, ben kadınım ya. Onu alttan alacağım. Tamam Tolgacığım. Sen ne dersen öyle Tolgacığım. Ay istersen oradan gidelim Tolgacığım. Yok ya, çok beklersin. Ben senin bildiğin kadınlardan mıyım? Hayır değilim ben. Sert kayayım. Ben sert kayayım ya. Aa. Bura nere ya? Biz buradan geçmiş miydik? Her yerde birbirine benziyor o ağaç. Ay hayır ya. Allah'ım hayır ya. Kaybolmak istemiyorum yani ben. Adam zaten kibir topu, bir de bunda aklı çıkmasın ya.
İmdat!
Ah! Tolga mı? Tolga! Tolga! Tolga neredesin?
Ulan! Ya kimse yok mu? İmdat! Kimse yok mu ya?
Tolga! Tolga!
Asya sesime gel! Asya! Asya ne olur çıkar beni buradan, ayağım sıkıştı gel.
Ne yapıyorsun?
Soru bu mu şu an aklına gelen soru? Yüzmeye girdim Asya. Şu ayağım sıkıştı hadi çık, bir şey yap bana, çıkart beni buradan.
Çek kurtar ayağını o zaman.
Çok iyi fikir ya. Dur çekeyim ayağımı. Ya çek şunu hadi gel şuraya. Elini elini uzat bir şey yap çabuk.
Tamam dur tamam.
Hadi yaklaş.
Geliyorum. Geliyorum. Dur tamam ver. Ver elini ver.
Heh.
Ay.
Yavaş düşme.
Tut tut.
Tamam.
Yardım et.
Çıkmıyor.
Ya of.
Çık çık çıkmıyor. Dur.
Çekiyorum. Ya sen de biraz yardım et. Kaslı iri yarı adamsın ya.
Öyle mi düşünüyorsun?
Tolga hadi. Hadi.
Tamam hadi çek. 3, 2, 1'ince çek. 3, 2, dur. Bekle ayağımı ayarlayayım. 3, 2, 1.
İyi misin?
İyiyim sen?
Ayağım çıkmış. Ayağım kurtuldu.
Of şu halimize bak ya. Bir bu eksik gerçekten şu hayatta bir bu eksik ya.
Ne yapayım Asya? Ayağım sıkışmış. Burada mı kalayım sabaha kadar? Allah Allah ya.
Yürü hadi yürü.
Allah Allah. Triplere bak. Ayağım sıkışmış benim burada. Seni mi şey yapacağım şimdi? Tamam değiştiririz seti. Tamam hadi. Oh.
Gel. Tamam. Şu kavgayı bir kenara bırakalım artık. Ateşkes imzalayalım yeter.
<laughs> Şu haline bak çok iyi ya. <laughs> Ay. Tamam hadi ateşkesimizi alalım. Çünkü bu orman harbiden tehlikeli olmaya başladı hadi.
Ay, tehlikeli olmaya başladı. Hadi. Heh, geldik bak şurada karavanlar.
Ha evet.
Demek ki aklımızın başına gelmesi için hızlanmamız gerekiyormuş.
<laughs> Ya ben de senaryo okuduğumda sevinmiştim. Böyle göle düşme, havuza düşme falan saçma sapan şeyler yok diye. Başımıza geldi şimdi işte. Üşüyor musun sen?
Yok be yaz günü ne üşümesi.
Asya dur. Tamam üşüyor musun? Doğru söyle.
Yok hayır.
Yok tamam dur şunu çıkartayım. Sen giy. Hipotermi olursun bak Allah korusun dur.
Ya yok gerek yok tamam abartma ya.
Asya, Asya lütfen hadi. Maçoluk yapmıyorum şu an tamam mı? Mansplaining, maçoluk falan öyle şeyler değil. Tamam. Ben de üşüyorum ama sen üşütme en azından.
Yani maçolukla centilmenliği ayırabiliyorum herhalde yani.
Eyvallah.
Hoca geldi mi acaba?
O gelmiştir de biz ne yapacağız yani? Böyle sırılsıklam lağım faresi gibi giremeyiz böyle sete.
Ay ne var canım az suya düştük deriz.
Asya bak şimdi sana normal geliyor tabii böyle şeyler alışık olmadığın için. Ben yıllardır bu işi yapıyorum. Şimdi sen buraya ıslak gideceksin. Birisi fotoğrafını çekecek. Yani kötü niyetli olmasa bile yani. Hayatım boyunca internette o fotoğraf. Bir daha silemezsin onu anladın mı? Ben Tolga Tuna yazınca böyle çıkmak istemiyorum açıkçası. Yani hiç böyle bir kariyer planım yok.
Ne yapacağız peki?
Ne yapacağız biliyor musun? Bak senin karavanın yakında.
Hı.
Gizlice senin karavanına girelim. Seni kurutalım, giydirelim. Sen kuruyup giyinince benim karavanıma geç. Oradan benim eşyalarımı getir. Ben de kurulanayım o sırada. Giyineyim çıkalım.
Tamam anlaştık. Anlaştık.
Hadi. Dikkat, dur yavaş. Dur yavaş yavaş bakına bakına gidelim. Biri görürse direkt fotoğraflar. Gel.
Çağla, oyuncularım nerede benim ha? Geleceklerdi, neredeler?
Çağla hoca gelmiş.
Bilmiyorum hocam gerçekten
Gördün mü?
Bilmiyorsun ya?
görmedim.
Hiç kimse görmedi mi bunları?
Gel.
Görmüş yolu.
Allah Allah.
Yavaş. Şimdi. Sessizce. Sessizce. Gel gel. Bir deyince tamam mı? 3, 2, 1. Gel.
Donuyorum ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum? Üstümü değiştiriyorum, üşüdüm.
Şunu giy.
E tamam be, canıma minnet benim. Allah Allah.
Bir de soyunuyor ya gözümün önünde. Ay.
Asya Hanım içeride misiniz?
Evet içerideyim.
Bir isteğiniz olursa haber verin lütfen.
Ha tamam. Yok hiçbir isteğim yok. Teşekkürler. Kapat şu perdeyi.
Çok.
Bakma sakın oralardan bakma.
Kapatacağım be tamam. Ay çok meraklıyım seni görmeye ben şimdi.
Bilmiyorum ne biçim sahne bu ya, sinirim bozuldu. Hocam siz buraya bir bakın.
Nedir Selin Hanım? Söyleyin bakayım hemen.
Benim hiç hoşuma gitmedi. Düzeltin burayı, tamam mı? Konuşuruz sonra.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl, ortam hazır mı?
Hazır. Magazinciler de geldi. Yalnız kimseye söylemedim ben, sürpriz olsun.
Güzel.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Hoş bulduk, merhaba.
Bahri abi. Hoş geldin abi, şeref verdin.
Hoş bulduk.
Öyle bir lokasyon buldum ki abi. Harikulade bir tanıtım filmi çekeceğim abi.
Harikulade olsun. Çünkü çok masraf ettim. Ha?
Bahri abi ya.
Ne oldu sana böyle?
Mekan bakarken öyle ters düştüm ben abi.
Ha.
Geçmiş olsun evladım.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Şöyle şu tarafa doğru gidelim, sete bakın.
Bu tarafa doğru.
Evet.
Biraz bir şey yapalım isterseniz abi şöyle.
Aa sizinkiler gelmiş.
Geçelim mi yavaştan şöyle seti görün.
Tamam.
Ay.
Ay.
Abi set böyle.
Niye geldiler ki acaba? İzin vermişlerdi yani.
Sizinkilerin işi belli mi olur? Hele o deli Kadir'in. Neyse burada duracağımıza gidip bakalım. Hadi gelin.
İnşallah Tolga ile ilgili kötü bir şey yoktur. Anne bir şey mi oldu? Niye geldiniz? Hoş geldiniz. Bir şey mi oldu?
Yok annem, ziyarete geldik.
Normal ziyaret.
Normal ziyaret.
Bahri Bey, eğer Tolga'nın bir hatası varsa oturup konuşabiliriz. Yani şiddet bir çözüm değil.
Yok, Tolga'nın herhangi bir hatası olmaz. Ben kefilim.
<laughs> İçim rahat etti demek isterdim ama.
Bahri Bey, hayırlı olsun. Yeni bir açıklama mı yapacaksınız?
Tolga Bey'le aranızda bazı sorunlar olduğunu duyduk. Bu konu hakkında bir açıklama yapar mısınız?
Arkadaşlar artık açıklama falan yok. Artık bundan sonra Aşk Girdabı dizimiz var. Aşk Girdabı bu senenin en iyi yaz dizisi olacak. Ve bu görmüş olduğunuz bütün bu ekip bu dizinin güzel olması için çalışıyorlar. Ve biz de sizi bu yüzden çağırdık.
Evet, gelip bu sıcak aile ortamını kendi gözlerinizle görün istedik. <laughs>
Asya'nın abisi, annesi ve ablası Asya'ya sürpriz bir ziyaret yaptılar.
Kadir Bey, kardeşinizin oyunculuk yapmasına karşıydınız. Ne oldu da bu kadar düşünceleriniz değişti?
Öncelikle kardeşime güvenim tam. Onun yanlış bir şey yapacağını düşünmüyoruz ailecek. Bir de yetişkin bir insan o. Yani o ne isterse yapar, bize de saygı duymak düşer.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi size bu atışmadan, çatışmadan ekmek çıkmaz. Ama bir ekip ruhu görmek istiyorsanız, koskocaman bir aile görmek istiyorsanız buyurun. Ha, Asya'nın karavanı ne taraftaydı?
Asya, giyiniyor musun? Hadi biz bornozla ayakta dikiliyorum burada yani.
Tamam fermuarımı çekemiyorum ya.
Yardım edeyim mi?
Olur et.
Gel.
Dikkat et ha. Bozma, bir de onunla uğraşmayayım.
Sen hiç merak etme, ben fermuarlar konusunda uzmanım.
Allah'ım hala espri yapıyor ya. Hala espri yapıyor. Yavaş. Yavaş. Sıkıştı mı?
Sıkıştı da sebebi kostümcülerimiz. Siz kostümcüyle konuş, şunları değiştir, fermuarlarına baksın.
Adını yazmışlar annem. Yıldız da koymuşlar.
Tam bekle bir dur, açacağım. Tekrar kapatacağım.
Aa! Asya?
Aa!
Çekin, çekin.
Annem, ne yapıyorsun?
Anne, biz göle girmiştik Tolga'yla bugün.
Göle mi girdiniz be ya? Ben fena oluyorum.
Aa, anne dur.
Ah Tolga, ah Tolga, bitmedi bu göl fantazin. O manken kızla da gölde yakalanmışsın. Ay ben fena oluyorum.
Anne, yanlış anlaşıldı şu an. Göle girmedik. Ben göle düştüm.
Evet.
Asya girdi, bana yardım etti.
Doğru.
Düştüm ben.
Evet.
Ben düştüm, o girdi. Girmedik. Beraber girmedik. Bakın.
Orada olmadı. Burada mı yapıyorsun lan?
Abi. Aa, abi o ne demek ya? Olabilir mi böyle bir şey?
Niye fermuarını indiriyor o zaman?
Niye indiriyor onu?
Tolga niye indiriyorsun?
Ben fermuar indirmedim abi bak. Fermuar indirme yok, kaldırıyorum. Biz düştük ıslandık diye soyunduk. Onu giyinme bu şu an.
Soyunduk ne demek? Ne soyunduk ne?
Tamam.
Soyunduk ne demek Tolga?
Ya abicim soyunduk derken. Ya ıslandığımız için soyunduk ya.
Aa!
O yüzden soyunmadım mı?
Beraber mi soyunun?
Anne!
Anne!
Anne! Anne!
Allah herkes niye bayılıyor?
Tolga yeter artık be. Telef oldu insanlar. Bayıldı bayılan bayılana.
Adam sanmıştım lan seni. Bana söz verdin lan. Bacın benim bacımdır demedin mi lan?
Abi.
Yazıklar olsun lan sana.
Abicim ben aynı çizgideyim hala. Değişen bir şey yok. Şu an çok kötü gözüküyor durum. Ben anlıyorum ama siz beni anlamıyorsunuz. Anlatsam anlayacaksınız vallahi bak.
Hadi anlat lan, dinliyorum, anlat. Bacımın karavanındasın. Bornozlasın. Anlat, izah et.
Abi.
Ya seviyorlar birbirlerini.
Kim?
Seviyorlar mı?
Kim seviyor ya?